Merhaba sevgili arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle 7. sınıf matematiğin ilk konusuyla karşınızdayız. Konumuz ne gençler? Tam sayılarda işlemler, toplama ve çıkarma işlemiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tam sayılarda toplama işlemiyle başlayalım. Aynı işaretli sayılarda toplama işlemi yapılırken sayıların mutlak değerleri toplanır ve sayıların ortak işareti konulur. Ne yapıyormuşuz? Tam sayılarda toplama işlemi yapılırken önce aynı işaretli mi yoksa zıt işaretli mi ona dikkat ediyorum. Aynı işaretli ise sayıların mutlak değerlerini topluyorum ve ortak işareti sonuca koyuyorum. Hadi gelin bakalım ne anlatmak istiyor. Şimdi bak bakalım buraya. Artı 5 ile artı 12'yi topluyorum. Artı 5'in mutlak değeri zaten pozitif bir değerdir. Burası zaten 5'tir. Artı 12 zaten pozitif bir değerdir. Burası zaten 12'dir. 5 ile 12'nin toplamı bana 17 sonucunu verir. Şimdi bunlar aynı işaretli olduğu için ortak işaretleri olan artıyı koyuyorum. Sonuç artı 17 çıkıyor. Asıl örneğim burada başlıyor. Bak şimdi buraya. Eksi 13 ile eksi 7'nin toplamı isteniyor. Önce ne yapıyorum? Önce sayıların mutlak değerine bakıyorum. Eksi 13'ün mutlak değeri nedir arkadaşlar? Artı 13'tür. Yani şunu 13 olarak kabul edelim. Eksi 7'nin mutlak değeri ise artı 7'dir. 13 ile 7'yi topluyorum. 20 sonucuna ulaşıyorum. Ama ortak işaretleri ikisinin de işareti eksi olduğu için ortak işareti olan eksiyi koyuyorum. Hadi gel bakalım buraya. Yine iki tanesi de negatif değer almış. Önce mutlak değerlerine bakıyorum. Eksi 11'in mutlak değeri nedir arkadaşlar? Artı 11'dir. Eksi 4'ün mutlak değeri nedir? Bu da yine artı 4'tür. Önce 11 ile 4'ü topluyorum. 15 yazıyorum. Ortak işareti eksi olduğu için eksiyi koyuyorum. Buraya geliyoruz. Eksi 23. Mutlak değeri nedir? Eksi 23'ün artı 23'tür. Eksi 10'un mutlak değeri nedir? Artı 10'dur. 23 ile 10'u topluyorum. Burası 33 yaptı. Ortak olan işareti koyuyorum. Eksi 33 sonucuna ulaşmış olduk. Devam edelim. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada zıt işaretli yani ters işaretli sayılarda toplama işlemi yapılırken önce yine sayıların mutlak değeri büyük olanından küçük olanını çıkarıyoruz ve mutlak değeri büyük olanın işaretini koyuyoruz. Peki bu ne demek? Bak bakalım şimdi buraya. Artı 5 ve eksi 4. Mutlak değeri nedir? 5'tir. Mutlak değeri nedir? 4'tür.
Önce büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum. 5'ten 4'ü çıkardım. 1. Büyük olanın işaretini koyuyorum. 5 sayısı daha büyük olduğu için 5'in işaretini koyuyorum. Artı 1 oldu. Buraya geliyorum. Eksi 6'nın mutlak değeri nedir? Artı 6'dır. Artı 10'un mutlak değeri zaten 10'dur. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum. Yani 10'dan 6'yı çıkarıyorum. 4. Büyüğünün işaretini yani 10'un işaretini koyuyorum. Artı 4 oluyor. Buraya geldik. Eksi 15'in mutlak değeri artı 15'tir. Artı 8'in mutlak değeri artı 8'dir. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum. 15'ten 8'i çıkarıyorum. Nedir gençler? Evet 7'dir. Büyüğünün işaretini, 15'in işaretini koyuyorum. Eksiği koymuş olduk. Geldik 16'nı mutlak değeri yine 16'dır. Eksi 9'un mutlak değeri artı 9'dur. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum. 16'dan 9'u çıkardım. Ne oldu arkadaşlar burası? Yine 7 oldu. Büyüğünün işaretini koyuyorum. O halde burası artı 7 olabilir. Devam edelim. Şimdi zıt işaretli ve aynı işaretli sayıların toplam işlemini yaptık. Sayı doğrusunda toplama işlemini nasıl gösteriyoruz ona değinelim. Artı 5 ve artı 2. Önce 0 noktasından 5'e kadar ilerleyelim. 0'dan 5'e kadar geldim. Sonrasında artı 2 birim daha ilerlememi istiyor. Artı 2, 5 noktasından şöyle artı 2 birim daha ilerledim. Artık 0 noktasından ne kadar uzaktayım? 7 birim uzaktayım. Artı 5 ile artı 7'nin toplamı artı 7'dir gençler. Gelelim buraya. Şimdi artı 5 ve eksi 3'üm var. 0 noktasından önce 5 birim sağa doğru gidelim. Artı 5'im var burada. 0 noktasından 5 birim sağa doğru gittim. Bir de 3 birimde ne yapacağım arkadaşlar? Eksi 3'üm olduğu için geriye doğru gidelim. Şuradan da 3 birim geriye doğru gitmiş olduk. Buradayım. Şimdi son durumda 0 noktasından ne kadar uzaktayım? 0 noktasından 2 birim uzakta olduğum için işlemimin sonucu artı 2 çıkacaktır. Eksi 2 ve eksi 3. Önce 0 noktasından eksi 2 birim sola gidelim. Haydi gelin. 2 birim sola gittik. Tekrardan eksi 3 birim daha sola gitti. O halde eksi 3 birim daha geldim. Artık 0 noktasından kaç birim uzaklıktayım? 5 birim uzaklıktayım. O halde işlemimin sonucuna çıkacaktır? Eksi 5 çıkacaktır. Artı 4 ile eksi 1'in toplamı istenmiş. 0 noktasından 4 birim sağa ilerliyorum. Artı 4'teyim. Bir birim de geriye ilerleyeceğim değil mi? Evet, sola doğru. Bir birim de sola doğru ilerledim. Artık neredeyiz? Artık sıfırdan 3 birim uzaklıktayım sağa doğru. İşlemimin sonucu artı 3 çıkmış oldu. Sırada ne var? Sırada sayma pulları ile toplama işlemi yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle bakın bakalım buraya.
Biz buna artı pul diyoruz. Artı pul artı 1 değerini ifade eder. Diğer pula ise içerisinde eksi var, görüyor musun? Buna ise eksi pul diyoruz. Eksi pul ise eksi 1 değerini ifade eder. Peki bu artı pul ile eksi pul yan yana geldiği zaman, yani bir çift oluşturdukları zaman ne anlama gelir? Arkadaşlar artı 1 ile eksi 1'in toplamı nasıl ki 0 oluyorsa artı pul ile eksi pulun birleşimi, yani bu çift bir 0 çiftidir. 0 sonucunu verecektir. Bak şimdi örneğimi eksi 4 ile artı 6 işlemini sayma pullarıyla modelleyelim. Hadi gelin modelleyelim. Önce 4 tane neyim varmış? 4 tane eksi pulum varmış. Şöyle bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgenimizin içine ne koyacağız? 4 tane eksi pul koyacağız. 1, 2, 3, 4. Artı yine bir tane daha dikdörtgen çiziyorum. Dikdörtgenin içine ne koyacağım? 6 tane artı pul koyacağım. O halde birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi ve altıncısı. İşlemin sonucu ne çıkacak? Hemen bulalım. Gençler ne dedik? Dedik ki eksi pul ile artı pul yan yana geldiği zaman, bir çift oluşturdukları zaman işlemin sonucu sıfırdır. O halde buradaki eksi pul buradaki artı pulun bir tanesini götürdü, sonuç sıfır. Buradaki eksi pul buradaki artı pulun bir tanesini götürdü, sonuç sıfır. Eksi pul buradaki artı pulu götürdü. Bu eksi pul buradaki artı pulu götürdü. Geriye ne kaldı? Geriye iki tane artı pulum kaldı. Hemen gösterelim. O halde işlemimin sonucu nedir gençler? 2 tane artı pulum kaldığı için işlemimin sonucu artı 2 çıkmış oldu. Bir de gelin kontrol edelim bakalım gerçekten öyle mi? Eksi 4'ün mutlak değeri artı 4'tür. Güzel. 6'nın mutlak değeri yine 6'dır. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarıyorum. Bunlar zıt işaretli oldukları için 6'dan 4'ü çıkarıyorum. 2, büyük olan işaretini koyuyorum. 6 daha büyük olduğu için artıyı koyuyorum. Artı 2. Evet, işlemimi doğru yapmışım. Hadi gelin bir de sayma pulları vermiş. Bu hangi işlemin sonucudur diye bakalım. Bak bakalım şimdi. Birinci dikdörtgen içerisinde ne var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane artı pulum var. Yani artı 5'ten bahsediyor. Artı diğer dikdörtgenin içerisinde ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane eksi pulum var. Eksi 9'dan bahsediyor. Eşittir. Bunlar toplanmış. Sonuç ne çıkmış? Sonuç 4 tane eksi pul çıkmış. O halde eşittir eksi 4 diyoruz. Bakalım öyle mi? Artı 5'in mutlak değeri 5'tir. Eksi 9'un mutlak değeri 9'dur. Büyük sayıdan küçük sayı çıkardım 4. Büyüğün işaretini koydum. Eksi 4. Aynen öyle doğru bulmuşuz diyebiliriz.
Sırada ne var? Sırada tam sayılarda çıkarma işlemi var arkadaşlar. Tam sayılarda çıkarma işlemi toplama işleminden faydalanarak yapılır. Nasıl yapacağız hocam? Şöyle yapıyoruz. Çıkarılan sayının işareti değişir. Şöyle çıkarılan sayının işaretini değiştiriyoruz ve çıkarma işlemini toplama işlemine dönüştürüyoruz. Peki ilk örneğimizde bunu deneyelim bakalım sonuç ne çıkıyor. Şimdi çıkarılan sayı nedir arkadaşlar? Çıkarılan sayı eksi 1 sayısıdır. O halde ne yapmamı istiyor? Çıkarılan sayının işaretini değiştirmemi istiyor ve buradaki eksiyi de artı yapmamı istiyor. Hadi yazalım. Artı 6'ya dokunmuyorum. Eksiyi artı yapmamı istiyor. Eksi 1'in de işareti değiştiği zaman ne olur? Artı 1 olur. Bakalım şimdi. 6'nın mutlak değeri 6'dır. 1'in mutlak değeri 1'dir. 6 ile 1'in toplamı buradan 7 çıkar. Bu işlemin sonucu bu kadar. Diğer örneğe geldik. Eksi 8'den eksi 9'u çıkarmamı istiyor. Önce çıkan sayıya dokunmuyoruz değil mi? Eksi 8'imizi yazıyoruz. Çıkarma işlemini toplama işlemine dönüştürüyoruz. Çıkarılan sayının ters işaretlisini alıyoruz. Eksi 9'un ters işaretlisi nedir? Artı 9'dur. Artı 9'umuzu yazdık. Şimdi toplama işlemini yapalım. Eksi 8'in mutlak değeri 8'dir. 9'un mutlak değeri 9'dur. Ters işaretli oldukları için 9'dan 8'i çıkarıyorum. Sonuç 1. Büyüğün işaretini koyuyorum. Artı 1 sonucuna ulaşıyorum. Geldik buraya. Çıkan sayıya dokunmuyorum. Eksi 15'i yazdım. Şu çıkarılan sayının işareti değişiyordu. Bir de eksi artı oluyordu, öyle değil mi? Artımızı koydum. Çıkarılan sayı artı 7 idi. İşareti değişti. Eksi 7 oldu. Şimdi toplama işlemini yapabilirim. Eksi 15'in mutlak değeri nedir? Artı 15'tir. Eksi 7'nin mutlak değeri nedir? 7'dir. 15 ile 7'yi topladım. Buradan ne gelir gençler? Buradan 22 gelir. Ortak işaret, ikisinin de işareti eksi olduğu için ortak işaret eksiyi koyuyoruz. Eksi 12'nin mutlak değeri artı 12'dir. Eksi 10'un mutlak değeri artı 10'dur. Çok güzel. Şimdi bak gel buraya bakalım. Eksi 12'yi yazıyorum. Eksiyi artı yapıyorum. Eksi 10'un işareti değişiyor. Artı 10 oluyor, öyle değil mi? Çok güzel. Şimdi toplam işlemini yapabilirim. Eksi 12'nin mutlak değeri artı 12'dir. 10'un mutlak değeri 10'dur. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum. Neden? Bunlar çünkü zıt işaretli. 12'den 10'u çıkarıyorum. 2 olarak yazıyorum. Büyüğünün işaretini koyuyorum. Buradan eksi 2 bulunmuş oldu. Geldik buraya. Eksi 8'i yazdım.
Arada ne var? Arada bir çıkarma işlemi var. Bunu toplama işlemine dönüştürüyorum. Çıkarılan sayı artı 3. Bunun da ters işaretini alırsam eksi 3'e dönüşür. Hadi toplama işlemini yapalım. Eksi 8'in mutlak değeri artı 8'dir. Eksi 3'ün mutlak değeri nedir? Artı 3'tür. İşaretleri aynı, öyle değil mi? 8 ile 3'ü topladım. 11. Ortak işaret eksi olduğu için eksiği koyuyorum. Eksi 11 sonucuna ulaşıyorum. Devam ediyorum. Sayma pulları ile çıkarma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Artı pul artı 1 ile ifade ediliyor demiştik. Eksi pul eksi 1 ile ifade ediliyor demiştik. Bak şimdi buraya. Eksi 4 eksi artı 2 işlemini sayma pulları ile modellememi istemiş. Önce şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki gençler, bir tane dikdörtgen çizelim. Benim kaç tane eksi pulum var? Benim 4 tane eksi pulum var. O halde şöyle çizelim. 1, 2, 3, 4 çizdik. Benden ne istiyor? Benden 2 tane artı pul istiyor. Peki benim artı pulum var mı? Yok. O halde ben kendime 2 tane artı pul çiziyorum. Ama bu artı pullarla beraber ne geliyor? 2 tane de yanında promosyon eksi pul geliyor. Peki bu artı pulla eksi pulun birleşimi bir sıfır çiftini veriyordu ya. Yani aslında burada iki tane sıfır çifti var demek istiyor. Bunu yaptıktan sonra şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Benden ne istiyordu? Artı 2 istiyordu, öyle değil mi? O halde ben bu artıları sana veriyorum. Artıları sana verdikten sonra benim elimde ne kaldı? Benim elimde sadece 6 tane eksi pul kaldı. O halde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane eksi pulum var. Yani sonucum eksi 6 çıkıyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Burada ne yapıyorduk? Eksi 4'ümüzü yazıyorduk. Çıkarma işlemini toplama işlemine dönüştürüyordum. Artı 2'nin işareti değişiyordu. Eksi 2 oluyordu. Eksi 4 ile eksi 2'nin önce mutlak değerlerini bulalım. Eksi 4'ün mutlak değeri 4'tür. Eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. Şimdi 4 ile 2'nin toplamı 6 sonucunu verdi. İşaretleri aynı olduğu için ortak işaret olan eksi 6'yı koyuyor. Evet, modelleyerek de biz de zaten eksi 6 sonucuna ulaşmıştık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Sıradaki örneğimizde ne var? Şöyle bir şey yapıyorum. Diyorum ki benim elimde 2 tane eksi pul var. Eksi 2'mizi yazalım. Benden ne istiyor? Benden 5 tane eksi pul istiyor, öyle değil mi? Benden 5 tane eksi pul istiyor. O halde şöyle bir şey yapıyorum. Eksi 2 tane pulumuz var. Bizden eksi 5 tane pul istiyor. Yani 5 tane eksi pul istiyor. Ama bende 5 tane eksi pul var mı? Yok. O halde ben çiziyorum. Yani 2 tane var. 5 tane olabilmesi için 3 tane eksi pul daha çiziyorum.
Ama bu 3 tane eksi pulla beraber 3 tane de artı pul geliyor. O halde işlem artık şöyle devam edecek. Benden ne istiyordu? Benden 5 tane eksi pul istiyordu ya. Ben bu 5 tane eksi pulu sana veriyorum. Geriye bende kaç tane artı pul kaldı? Geriye bende 3 tane artı pul kaldı. İşlemimin sonucu artı 3. Bakalım gerçekten öyle mi? Eksi 2'mizi yazalım. Çıkarma toplamaya dönüşüyordu. Eksi 5'in işareti değişiyordu. Artı 5 oluyordu. Eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. 5'in mutlak değeri 5'tir. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardım 3. Büyüğün işaretini koydum artı 3. Evet, biz de modelleyerek de zaten artı 3 sonucuna ulaşmıştık gençler. Şimdi toplam işleminin özelliklerinden devam ediyoruz. İlki hangisi? Toplam işleminin ilk özelliği değişme özelliği. Peki bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Size iki tane tam sayı verdiği zaman bu iki tane tam sayının yer değiştirmesi işleminin sonucunu değiştirmez. Bakalım şimdi. A ve B birer tam sayı olmak üzere. A ile B'yi toplamışım. Bir de yer değiştirmişim. B ile A'yı toplamışım. İşlemin sonucu değişmemiş. O halde değişme özelliği vardır. Bak örneklere. 3 ile 6'nın toplamı 9'dur. Yer değiştirmişim. 6 ile 3'ün toplamı yine 9'dur. O halde değişme özelliği vardır. Buraya geldik. Eksi 2 ile artı 3'ü ne yapmamı istiyor? Toplamamı istiyor değil mi? Hadi toplayalım. Eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. Artı 3'ün mutlak değeri 3'tür. Zıt işaretli oldukları için 3'ten 2'yi çıkarıyorum 1. Büyüğün işaretini koyuyorum artı 1. Bir de buraya bakalım. İşlemin sonucu aynı mı çıkacak? Ne yapmışım? Yerlerini değiştirmişim. Artı 3'ün mutlak değeri 3'tür. Eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. Ters işaretli oldukları için 3'ten 2'yi çıkarıyorum 1. Büyüğün işaretini koyuyorum artı 1. Her iki sonuçta da artı 1 değerine ulaştığım için toplama işleminin değişme özelliği vardır diyebiliriz. İkinci özellikle devam ediyoruz. İkinci özelliğimiz hangisi? Birleşme özelliği. Ne demek istiyor? 3 tane tam sayım var. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Dikkat et ne yapmış? Önce parantezin içerisinde A ile B'yi toplamış. Bulduğu işlemle C'yi toplamış. Bir de gelmiş demiş ki B ile C'yi toplayayım. Bulduğum sonuçta bir de A'yı toplayayım. İşlemin sonucu değişmiyorsa burada birleşme özelliği vardır. Bak bakalım öyle mi? Örneklerimize bakalım. 4 ile 7'yi topladım. Nedir sonuç? 11'dir. 11'in üzerine 10 ekledim. Sonuç burada ne çıktı? 21 çıktı. Bakalım yer değiştirmiş halde yine öyle mi? Önce 7 ile 10'u topladım. 17'dir. 17'nin üzerine 4 ekledim. Ne çıktı sonuç? 21 çıktı. O halde toplam işleminin birleşme özelliği var mıdır? Vardır. Diğer örneğe bak. Parantez içerisinde eksi 5 ile 9'u toplamış. Nedir sonuç arkadaşlar? Artı 4'tür. Sonra üzerine 8 eklemiş. Ne çıktı buradan? 12 çıktı.
Bir de buraya geldim. 8 ile 9'u topladım 17. 17 ile eksi 5'i topladım. Bu da 12 çıktı. O zaman bunlar birbirine eşit olduğu için toplama işleminin tam sayılarda birleşme özelliği vardır diyebilirim. Devam ediyorum. Üçüncü özellikle. Üçüncü özellik. Tam sayılarda toplama işleminin etkisiz elemanı kocaman bir sıfırdır. Yani şunu demek istiyor. Sen hangi tam sayıyla istediğin tam sayıyı al. 0 ile toplama işlemine soktuğun zaman sonuç yine sayının kendisini verir demek istiyor. Bakalım şimdi örneklere. 0 ile eksi 16'nın toplamı yine eksi 16'dır. 0 ile eksi 1998'in toplamı yine eksi 1998'dir. 0 ile 11'in toplamı yine 11'dir. Yani toplam işleminde 0 etkisiz elemandır. Ters elemanla devam ediyorum. Dördüncü özelliğim ters eleman ne demek istiyor? Toplamları 0 olan iki sayı toplama işlemine göre birbirinin tersidir demek istiyor. Bakalım şimdi mesela örnek veriyorum. A sayısı bir tam sayı. Ben bunu toplama işlemine göre tersi, yani ne ile toplarsam, şöyle soru işareti koyalım. A ile neyi toplarsam 0 sonucuna ulaşırım. Arkadaşlar A ile eksi A'nın toplamı sıfırdır. O halde soru işareti yerine eksi A gelmelidir. Demek ki A'nın ters işareti, yani ters elemanı eksi A'dır diyebilirmişiz. Örneklerimize bakalım. Artı 13'ün ters elemanı eksi 13'tür. Çünkü eksi 13 ile artı 13'ün toplamı sıfırdır. Eksi 17'nin ters işaretlisi artı 17'dir. Çünkü artı 17 ile eksi 17'nin toplamı sıfırdır. Eksi 99 ile nedir bunun ters işaretlisi? 99'dur. 99 ile eksi 99'un toplamı sıfırdır. 87'nin ters elemanı nedir? Eksi 87'dir. Çünkü eksi 87 ile artı 87'nin toplamı sıfırdır diyoruz. Evet gençler, toplama çıkarma işlemine değindik. Daha ayrıntılı çalışmak isterseniz Dida Yayınları'nın 7. sınıf tüm dersler soru bankasından soru çözebilirsiniz arkadaşlar. Çarpma ve bölme işlemiyle görüşmek üzere.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla LGS'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.